Peki otizm durumunda, e, hem ailelerin hem de her ikizin psikolojik destek alması gerekir mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok iyi bir aile terapistinden destek alması gerekiyor. Benim bu alana girmem de zaten aslında benim için bir terapi. Yani ben burada, hani bunlar sizinle konuşurken de terapi oluyorum aslında. Eee, pek çok, eee, otizmli çocuk annesiyle veya farklı gelişen, yani, eee, sadece otizmlilere hizmet vermiyoruz biz burada.
Hı hı.
Zeka engeli olan çocuklarımıza da hizmet veriyoruz. Eee, onların aileleriyle konuştuğumda da terapi alıyorum. Artı çok değerli eğitmenlerle, uzmanlarla çalışıyoruz. Onlar bana her gün bir şey öğretiyor. Eee, ben o anlamda, eee, takviye alıyorum ve, eee, kurumuma gelen her aileye de, eee, aileyle de diyorum ki mutlaka bana uğrayın, eee, benimle görüşün. Hani benimden mutlaka alacağınız veya benim sizden alabileceğim bir şeyler vardır. Çünkü biz birbirimizden çok iyi anlıyoruz. Ayrıca aile danışmanımız var kurumumuzda. O zaten ay-, psikolojik olarak çözülmesi gereken bir problem olduğunda çözmeye çalışıyor. Eee, ama onun dışında da insanlar mutlaka, eee, psikolojik destek, kardeş zaten hani kardeş eğitimi de var bizim kurumumuzda ve, e, bu işin özel eğitimin içinde kardeş eğitimi de çok önemli. Çünkü kardeşler çok etkileniyorlar.
Evet, orada söylemiştiniz birbirlerinden etkileniyor, kıskanıyor, farklı şeyler yapıyor birbirine, hani Sayat Garen için benimle ilgilensinler diye.
Hı hı. Hı hı. Evet, destek almalılar.
Evet, bu konu gerçekten önemli. E, otistik çocukları olan ailelerde babanın çocuğa bakış açısı nasıl ya da nasıl olmalı, sizde nasıl?
Ya şimdi şöyle, erkekler, e, daha zor kabulleniyorlar. Erkekler de çünkü duygusal olarak daha sanki kuvvetli değiller. Yani kadınlar daha çabuk üstleniyorlar olayı. Daha çabuk hemen, e, işte heh, kolunu kanadını alıp daha çabuk savaşçı hale gelebiliyorlar.
Daha anaç oldukları için daha seviyorlar, evet.
Ama erkek önce daha bir afallıyor. Ha, bunun tersi olan aileler var. Yani o hani istisnalar kaideyi bozmaz diyeceğim ama genelde ben, e, kuruma gelen ailelerde de görüyorum, arkadaşlarımda da görüyorum.
Hı hı.
yüzde doksan, bu benim kendi gördüğüm bir oran, hani okuduğum bir oran değil ama yüzde doksan hep anneler bu işi yüklenmiş vaziyetteler. Hatta çoğu zaman evlilikler boşanmayla sonuçlanıyor. Ay, e, babalar, e, çocuklarını kabullenmiyor, reddediyor, e, gibi sonuçlar olabiliyor. E, benim bizim ailemize gelince de benim eşim her zaman benim yanımda destekçim ama, e, her türlü çocukların eğitimiyle ilgili iş bende. Yani burada şu anda ben burada çalıştığım için değil, ilk günden beri böyle. E, eşim daha zorlanıyor bu alanda. Yani yemek yiyeceğiz, Garen benim yanımda oturmalı. E, çünkü o daha onun psikolojik olarak, e, zorluğunu yaşıyor. Yani kaldıramıyor, öyle diyeyim ben size. Veya toplumda aşırı davranış yaptığında ben artık daha çabuk tolere edebiliyorum ama eşim daha zor bunu tolere edebiliyor.
Evet. Ee, peki aileler çocukların otistik olduklarını nasıl anlayabilirler?
Şimdi ailenin bunu anlaması çok, e, kolay olmuyor. Çünkü ailede, e, bunu reddetme olayı var. Yani çocuğunuzun eksikliğini görmezden geliyorsunuz. Yok canım hani değildir falan diyorsunuz. Ama, e, çocuğunuz göze bakmıyorsa, göz kontağı kurmuyorsa, e, tekrarlayıcı hareketler yapıyorsa, yani kendi etrafında dönmek gibi, el hareketleri gibi, e, anlamsız sesler çıkartıyorsa, zamanında konuşma başlamamışsa, akranlarıyla iletişime geçmiyorsa, Eee, oyuncaklarla işlevine yönelik oynamıyorsa, mesela arabayı eline alıyor oynuyor ama tekerleğiyle oynuyor gibi.
Hı hı.
Bunlar yapılmıyorsa hemen, eee, bir gelişim uzmanına, psikiyatristten randevu alıp gitmesi gerekiyor kişinin.
Peki, eee, birisi özel olan ikiz annesi, er erkek ikiz annesi olmak ve ikiz ve otizm birleşince yaşanan sıkıntılar neler? Yani siz neler yaşadınız bu konuda? Nasıl sıkıntılar?
Çok yoğun, çok büyük sıkıntılar var. Otizmli bir çocuk büyütmek başlı başına problem.
Hı hı.
Eee, hele ki, eee, kardeşlerden bir tanesi de, eee, normal gelişim gösteriyorsa, eee, bu zor. Bir de, eee, ikiz ise, çünkü hani biri daha büyük olsa anlayabilecek. Daha küçük olsa hadi gene bir derece ama ikiz birlikte büyüyorlarsa anlatamıyorsunuz. Yani benim oğluma, heh, ben oğluma kardeşinin otizmli olduğunu anlatamıyorum.
Bir de etkileşim oluyor herhâlde birbirleriyle.
Bunu kabullenmiyor. Yani benim kardeşim niye benimle oynamıyor? Benim kardeşim niye akranlar, benim diğer arkadaşlarım gibi aynı okula benimle gelmiyor? Benim kardeşim niye böyle şeyler yapıyor? Ru ben veya işte sen kardeşimle niye daha fazla ilgileniyorsun? Çok büyük bir kıskançlık var. Ve bu nasıl yansıyor? Çocuk normal dururken gidip onu rahatsız ediyor. Neden? Hani o bir şekilde, eee, işte kızsın, bağırsın, çağırsın ki ben de ona kızayım. Otizmli olan Garen'e kızayım. Bu, yani o da bir taraftan mutlu olsun. Yani bu tip, ben Sayat'ın problemleriyle de çok uğraşıyorum ve Sayat şu anda psikolojik takviye görüyor. Onda da dikkat dağınıklığı var. Ha, şöyle bir şey var. İkizler mutlaka ve mutlaka etkileniyorlar. Ee, şöyle bir istatistik var. Ee, çocuklardan bir tanesi otizmli ise kardeşinde otizmli olma ihtimali yüzde sekiz. İkizlerden bir tanesi otizmli ise ikizinde de e, otizmli olma ihtimali yüzde altmış. Yani ikizlerde etkilenme oranı çok fazla.
Evet.
Bu, e, çoğu zaman otizmli diğer kardeşin de otizmli olmaması olarak sonuçlanıyor ama mutlaka da hayatlarının bir yerlerinde bir sıkıntı yaşanıyor. Yani bu işte hiperaktivite olabiliyor, gelişim geriliği olabiliyor, e, hareketlilik, dikkat dağınıklığı gibi nörolojik bozukluklar da ikizlerde mutlaka oluyor.
Hı hı.
O zaman hayatınız tam bir cehennem.
Evet. Peki, eee, Türkiye'de otizm üzerine devlet desteği var mı ya da ücretsiz geç gerçekleştirilen hizmetler neler?
Şimdi
Maddi durumu iyi olmayan aileler nereye başvuruyor?
biraz önce de söyledim ya size. Eee, devlet desteği ayda sekiz saat bireysel eğitim, eee, dört saatte grup eğitimi.
Nasıl yararlanıyor?
Eee, aileler önce, eee, devlet hastanelerine, eğer durumunuz iyi değilse devlet hastanelerine gidip, eee, çok uzun sıralar bekleyip maalesef, eee, randevu alıp rapor alıyorlar çocuklarının durumuyla ilgili.
Hı hı.
Daha sonra ellerindeki raporla birlikte, eee, bağlı bulundukları rehberlik araştırma merkezlerine gidiyorlar. Oradan çocuklardan eğitsel raporunu alıyorlar ve o eğitsel raporlarla da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bizler gibi rehabilitasyon merkezlerine gelip ayda sekiz saat bireysel eğitimlerini alıyorlar.
Ücretsiz olarak.
Ücretsiz.
Hı hı.
Peki yurt dışında otizm konusunda neler yapılıyor? Türkiye'ye kıyaslayabilir miyiz? Türkiye'ye kıyasla ne farklar var?
Şimdi, eee, şöyle, ben, eee, tabii yurt dışında bulunmadım. Eee, yurt dışında, eee, araştırmalarımız çok oldu.
Hı hı.
Yurt dışından uzmanlar getirttik. Hatta ekim ayında bir A B A uzmanı getirteceğiz. Onun çalışmalarını yapıyoruz şu anda. Eee, orada devlet desteği çok fazla. Devlet desteği çok fazla olduğu için de bu tip yoğun eğitimler çok yaygınlaşmış vaziyette. Her eyalette bir takım enstitüler, A B A enstitüleri, eee, var. Mesela Campbell diye bir enstitü var. Eee, pek çok eyalette var ama Türkiye'de kurulamıyor. Çünkü devlet desteği gerekiyor. Çocuk, eee, bütün hayatını o sistemin içinde geçiriyor. Yaşam köyü gibi bir proje Campbell denilen sistem. Eee, özel bir teşebbüsün yapmış olduğu ama devletin desteğini aldığı bir şey. Eee, Türkiye'de o açıdan maalesef, eee, olay tamamen kişilerin omuzlarında kaldığı için, eee, bir, eee, gerilik var. Ama onun dışında eğer paranız varsa eee, yurt dışındakine eşit bir eğitim alma şansımız, eee, var.
Hı hı.
Buna inanıyorum ben. Bizim merkezimizde mesela, eee, biz yurt dışından uzmanı getirdiğimiz zaman yapılan şeylerimizi hep destekliyor, doğru olduğunu söylüyor. Video görüntülerimizi de yolluyoruz, süpervizörlük de alıyoruz. Tabii ki bu daha da geliştirilecek. Eee, onun dışında biyomedikal tedavilerle ilgili Türkiye'de gerilikler var. Yani bir takım biyomedikal tedavilerde Türkiye'de çok az merkezde bu işin farkında ve yapıyor. Cerrahpaşa yapıyor. Bir de bir iki, e, özel doktor var yapan. Bu konuda geriyiz. E, ama onun dışında, e, çok, e, da hani, e, Amerika'da olup da veya yurt dışında olup da burada olmayan bir şey şimdiye kadar duymadım.
Peki insanlar
Sadece kaynaklarda konu-, problemimiz var. Yani, e, otizmle ilgili özellikle kaynak eksikliği yaşıyoruz. Türkçe kaynaklar az. Ee, şu anda benim en değer verdiğim kaynaklar ebeveynlerin çıkarttığı kitaplar.
Hı hı.
Ee, yani bunu yaşamış ebeveynlerin çıkarttığı kitaplar var. Bir de birkaç tane yurt dışından çevirisi yapılan kitaplar var. Mesela bir tane Otizmi Yen diye bir kitap var. Ee, Açlık Çeken Beyinler, e, olarak da tercüme ediliyor. Bu kitap gerçekten güzel bir kitap. Veya uzmanlarımızın yazmış olduğu, işte Doktor Barış Korkmaz'ın, Yankı Yazgan'ın yazmış olduğu kitaplar var. Ee, ama onun dışında pek çok kitap, çok güzel kitaplar var yurt dışında. Ama, e, Türkçe'ye çevrilmemiş durumda. Şu anda bizim bir, e, şeyimiz var, e, çalışmamız var. Yani bazı önemli kaynakları Türkçe'ye çevirmek gibi. Ama onu da, e, telif haklarını falan almadığımız için piyasaya çıkartmak gibi bir şeyimiz yok.
Peki siz
Biz kendi kendimiz için yapıyoruz yani.
siz yani kendi adınıza bir kitap yazmayı düşünüyor musunuz bununla ilgili?
Ya şimdi, e, pek çok kişi bunu söylüyor. E, ama benim yazım kuvvetli değil.
Hı hı.
Yani ben yazı yazamıyorum. Yani yazıyorum zaman zaman ama, e, beğenmiyorum yazdıklarımı açıkçası. Yani duygularımı konuşur gibi yazıya dökemiyorum. Daha içimde anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki. Ama onu, e, yapamıyorum. Belki yarın öbür gün, ha, Yarın öbür gün, eee, biraz, eee, algıdaki işlerimi azaltıp zaman kazan yaratabilirsem bunu istiyorum ama bir iyi bir editörle bu ancak olabilir.
Hani bir destek Hı hı.
Çünkü gerçekten, eee, bizlerin yaşadığı tecrübeler, eee, ailelerimize ışık olmalı ama bu konuda da yazılmış kitaplar var. Pınar Küçükaras'ın kitabı var. Nevin Peni'nin kitabı var. Eee, Güzide Tekeş'in kitabı var. Eee, bunlar ebeveynler ki daha da var da ben şu anda aklıma gelenler bunlar. Eee, aileler bunları alsınlar, okusunlar. Çok önemli kaynaklar bunlar. Ben hala o kitapları okuduğumda, eee, ki hepsiyle de arkadaşım şu anda. Nevin'le de görüşüyoruz. Pınar'la da hep görüşüyoruz.
Hı hı.
Güzide Hanım'la bazen mailleşiyoruz. Eee, hala onlara da söylüyorum. Hala o kitapları okuduklarımda ağlıyorum. Yani hüngür hüngür ağlıyorum o kitapları okuduğumda.
İnsanları bilinçlendirme adına otizm ve otistik çocuklar üzerine yeterince yazılı ve görsel materyaller var mı dedik.
İşte yani ondan bahsettim aslında.
Olmadığından bahsettiniz gerçekten ama görsel olarak var mı?
Materyal olarak da, e, materyaller var, e, ama hala yurt dışındakine eşit sayıda değiliz. E, var burada şimdi yeni yeni eğitim materyalleri yapan firmalar var. O firmalarda
Ne bunlar peki? Yani daha çok ne ağırlıklı? Yani görsel materyaller.
özel eğitim alanında materyaller. E, onun dışında işte, e, mesela bas konuşlar var. E, çocuğu işte konu konuşuyorsunuz sonra dinletiyorsunuz falan şeklinde.
Hı hı.
İşte, e, token dedik, dediğimiz ödül pekiştireç anlamında bir takım şeyler var. Bunlar yurt dışından hep görüp bakıyoruz, kopya yapmaya çalışıyoruz. Timer'lar var. Gene çocuğun eğitimine yönelik falan. Onun dışında özel eğitim materyalleri var, kartlar var o falan ama, e, tabii bunlar, e, yeni yeni, e, yapılmaya başlandı ama yurt dışındakine eşdeğer. Yani ben Amerika'yı biliyorum. Yurt dışında derken Avrupa ülkelerini çok fazla bilmiyorum.
Hı hı.
E, ama, e, o konuda biraz eksiyiz.
Anladım.